Emin Mertcan topu kazandırdı arkadaşlarına. Demirhan Yılmaz. Demirhan ileriye oynadı. Ancak kaleyi düşünmesine rağmen zayıf bir top oldu bu. Sakarya'da da hava her geçen gün ağırlaşmaya devam ediyor. Sayın seyirciler, meteoroloji tarafından sarı kodlu uyarı yapılmıştı Sakarya için ve cuma, cumartesi, pazar günleri için toz taşınımı uyarısı da yapıldı. Aynı zamanda yağış da an itibariyle etkisini artırmış durumda. Şimdi taç atışı kullanacak Gençlerbirliği takımı. Eralp pasını aktardı. Mert geriye döndü. Mustafa. Mert tekrar. Mert Tekin, Eralp Aydın. Eralp pasını aktardı. Sol kanada İsmail Yardımcı derken İsmail offside pozisyonundaydı. Şimdi savunma arkasına doğru Ahmet Efe Güvenli önüne alabilecek mi topu diye bakıyorum. Ahmet Efe Güvenli iyi bir omuzda rakibini yere düşürdü. Ahmet Efe Güvenli ortasını da yaptı ancak ortasını yaptığı noktada hiçbir takım arkadaşı yok. Demirhan Yılmaz topa kafayla müdahale etti ancak Ömer Taha Yılmaz'ın yaptığı hareketi faul olarak nitelendirdi. Tehlikeli hareket olarak nitelendirdi karşılaşmanın hakemi. Şimdi Endrek serbest vuruş kullanacak. Temsilcimiz Sakaryaspor.
Demirhan Yılmaz, Demirhan doğrudan kaleye göndermeyi düşündü. Baraja çarptı top. Demirhan'la bir kez daha top. Demirhan geriye doğru çekti topu. Ozan Işık. Ozan pasını aktardı şimdi. İçeriye doğru çevrilen top. Gençlerbirliği savunmasının müdahalesi var. Ramazan Önder dokunmayı denedi. Ömer Beriş. Ömer Beriş ileriye doğru atılan top şimdi Arda Akgül. Arda uzaklardan kaleye denedi. Ömer Beriş'e çarptı top. Oyun sürüyor. Taha Necati verdi pasını Mert Tekin. Taha sol kanada düşündü. İsmail Yardımcı'ya doğru bir top. İsmail Yardımcı offside pozisyonundaydı İsmail Yardımcı. Karşılaşma boyunca İsmail kaç defa offside'a düştü bilmiyorum ama yan hakem kolunu indirip kaldırırken yorulmuştur diye tahmin ediyorum. Şimdi bir oyuncu değişikliği daha yapılacak. Konuk takım Gençlerbirliği'nde 16 numaralı formasıyla Emre Yenigül oyuna girmek için hazırlık yapıyor ve 11 numaralı formasıyla da İsmail Yardımcı oyundan çıkan taraf olacak. Karşılaşmada yağmur şiddetini epey artırmış durumda. Evet. Emre Yenigül de oyuna girdi. İkinci oyuncu değişikliğini de yapmış oldu Gençlerbirliği takımı karşılaşmanın son 10 dakikasında. Taç atışı kullanacak şimdi. Efe Ali İmat kullandı taç atışını. Düdük bir kez daha çaldı. Bu kez serbest vuruş kullanıyor Efe Ali İmat. Efe Ali bıraktı topu. Özgür Çoban. Özgür arkadaşlarına baktı. İleriye doğru gönderdi. Ahmet Efe Güvenli oradan zıpladı. Taha. Kimse dokunamadı topu. Uzaklaştırılan top. Özgür Çoban Arda ile beraber zıpladı. Özgür yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi de faul düdüğünü çaldı.
Demirhan Yılmaz. Demirhan kullandı serbest vuruşu doğrudan kaleye doğru Demirhan. Demirhan gol mü olacak diye baktım ancak kaleci topu kontrol etmeye başardı. Şimdi sol kanattan geliyor Gençlerbirliği takımı. Ancak etkili bir pozisyon olmadı. Muhammed Emin İmat kale vuruşunu kullanacak. Mehmet Arda İşbilir. Özgür Çoban. İleriye doğru gönderildi. Şimdi ters kademeden geldi ve topu uzaklaştırmayı başardı Mehmet Arda İşbilir. Şimdi Ömer Taha, Ömer karşılaşmanın hakemi eli işaret etti. Mert Tekin. Mert arkadaşlarına baktı. Hava oldukça ağırlaştı bu dakikalarda. Yağmur şiddetini arttırdı. Mert ortasını yaptı. Ömer Beriş kafa vuruşuyla topu uzaklaştırdı. Şimdi köşe vuruşu kullanacak Gençlerbirliği takımı. Mert Tekin bir kez daha duran topları kullanmak üzere köşe gönderinin oraya kadar gitti. Sizin ekranlarınıza ne kadar yansıyor bilmiyorum ancak yağmur epey şiddetini artırmış durumda. Mert köşe vuruşunu kullanırken rüzgarın şiddetini de anlayabilirsiniz diye tahmin ediyorum sayın seyirciler.
Mert şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Mert ceza alanında hareketlenmeler var. Güzel bir orta arka direğe doğru. Özgür Çoban'ın kafa vuruşuyla bir köşe vuruşu da şimdi oyuncu değişikliği işaret edildi. 17 numaralı formasıyla oyuna giren isim Canalp Fidanoğlu Sakaryaspor takımında ve oyundan da 6 numaralı formasıyla Emin Mertcan çıkıyor. Bu değişiklikle de Sakaryaspor tüm oyuncu değişikliği haklarını kullanmış durumda. Şimdi Mert Tekin köşe vuruşunu kullanacak. Ağır hareketler Mert kullandı köşe vuruşu. Kafa vuruşu geldi. Hakeme bakıyorum. Bu defa kale vuruşunu işaret etti. Muhammed Emin İmat kale vuruşunu kullanacak. Artık karşılaşmanın normal süresinde son 4 dakikanın içine girilmiş bulunuyoruz. İleriye doğru orada bir müdahale. Abdullah Yılmazer'in Ozan Işık'a yaptığı müdahaleyi faul olarak nitelendirdi karşılaşmanın hakemi. Demirhan kullandı hemen serbest vuruşu. Özgür ileriye doğru Ozan hareketlendi ancak Ozan'a gelmedi o top. Gençlerbirliği savunması topu uzaklaştırmayı başarıyor. Şimdi kafa vuruşu Ozan indirdi, bir verkaç denemesi Arda ile beraber. Ozan, güzel hareketler izliyoruz Ozan'dan. Demirhan sağ kanada doğru çevrilen top ancak çok kötü çevrildi. Az önce oyuna giren Tarık Emirhan tarafından. Ömer Beriş içeriye doğru şişirdi. Savunmada karşılayan isim Arda Çağan Çelik oldu. Şimdi savunma arkasına doğru bir top. Offside yok. Karşılaşmanın hakemi oynayın dedi. Ömer Beriş'in mücadelesi vardı orada. Topta kale vuruşuna çıktı. Out'u çıktı daha doğrusu sayın seyirciler. Kale vuruşu kullanacak şimdi Demin İmato'da. Bir galibiyet bizi bir şekilde yaz tatiline uğurlayacaktı. Ancak olacak mı bilmiyoruz. Ramazan Önder. Ramazan yaptı orta içeriye doğru. Baran Ecet karşıladı. Şimdi Ömer Beriş, Demirhan.
Gençlerbirliği tekrar yüklenmeyi deniyor sol kanattan ancak topu kapmayı başardık. Ozan Işık. Şimdi Baran Acet. Baran sol kanada doğru döndü. Efe Ali İmat pasını aktardı Tarık. Tarık kaybetti topu. İstediği şekilde kontrol edemedi. Mert. Mert Tekin sağ kanattan geliyor. Baran Acet karşısında Özgür Çoban geldi. Mert'in önünü kapattı ve topu kazanmayı başardı. Şimdi taca çıktı top. Taç atışını Gençlerbirliği'nin kullanacağı yönünde işaret bildiriyor karşılaşmanın yan hakemi. Bir yandan da artık gözüm dördüncü hakeme doğru kaymaya başladı. Bakalım karşılaşmanın sonuna oynanmayan süre işaret edilecek mi? Ligin son müsabakası olmasından dolayı ilk yarıda öyle sanıyorum ki bu sebepten dolayı oynanmayan süre işaret edilmedi. İlk yarıda 3 gol olmasına rağmen karşılaşmanın sonuna oynanmayan süre işaret edilmedi. Bakalım ikinci yarıda oynanmayan süre işaret edilecek mi? Abdullah pasını verdi. Tekrar aldı. Emre içeriye doğru çevirdi Emre, ancak kaleci Muhammed Emin İmat'ın ellerinin arasında kaldı bu top. Ozan topu kurtarmayı denedi ancak olmadı. Abdullah Yılmazer. Abdullah verdi pasını. Şimdi Eralp. Eralp hala kendisinde ve evet, oynanmayan süre olarak en az 4 dakika işaret edildi karşılaşmanın sonuna sayın seyirciler. İrfan ileriye doğru gönderdi İrfan. Offside bayrağı bir kez daha kalktı. Bu kez Emre Yenigül için. Düzeltiyorum. Ramazan Önder de orada koşuyu yapan isim. Ömer Beriş. İleriye doğru Ozan Işık. Ozan topu önüne alabilecek mi diye baktım. Ozan topu önüne alamadı. Mustafa Diyadin etrafında bir döndü. Arkadaşlarına baktı şimdi. Pasını aktardı Eralp. Eralp savunma arkasını düşünüyor ancak başaramadı. Mehmet Arda İşbilir topu kontrol etmeyi başardı. Sol kanada doğru göndermeyi denedi Tarık'a ancak isabetli bir pas olmadı. Ömer Taha Arda alabilecek mi diye bakıyorum. Orada Özgür'den güzel bir müdahale geldi.
Ozan kafayla alma düşüncesindeydi, başaramadı. Mustafa Adıyerin, Eralp Aydın, Eralp de sahada uzun boyuyla dikkat çekiyor takım kaptanı olarak. Karşılaşmanın bu dakikasına kadar da güzel bir oyun sergiledi Eralp Aydın. Mehmet Arda İşbilir, Eralp'in baskısı vardı ona. Muhammed Emin İmat. Muhammed Emin sol kanatta Efe Ali İmat top istedi. Şimdi onunla buluşturdu topu. Kendisi atıp gitmeyi denedi. Tarık Emirhan. Tarık. Tarık, iki oyuncunun baskısı vardı Tarık'a ancak oyun alanında tutamadı Tarık. Şimdi taç atışı kullanacak Sakaryaspor. Karşılaşmanın artık son dakikalarındayız. Efe Ali İmat. Taç atışı kullanıldı. Demirhan Yılmaz. Demirhan, Ozan Işık. Tekrar Demirhan'a doğru. Tarık topla buluştu. Offside bayrağı da havaya kalktı. Endrek serbest vuruş kullanacak Gençlerbirliği takımı. Karşılaşmanın orta hakemi bir yandan da saatini kontrol ediyor bu dakikalarda. Endrek serbest vuruş kullanıldı. Ömer Beriş kalecisi Muhammed Emin İmat'a bıraktı. Şimdi de tekrar topu önüne aldı. İleriye doğru gönderdi Ömer Beriş. Ahmet Efe Güvenli topu alamadı orada. Arda da kafayla ileriye doğru gönderdi. Gözlerimde bir yandan karşılaşmanın hakemi Bedirhan Gökdemir'de. İleriye doğru gönderilen top. Taç atışı kullanacak Sakaryaspor. Canalp Fidanoğlu, Canalp, Emirhan, düzeltiyorum Ömer. İleriye doğru gönderilen top derken karşılaşmanın hakemi Bedirhan Gökdemir son düdüğü çaldı. Bu düdük aynı zamanda sezonun da son düdüğü oldu sayın seyirciler. Sakaryaspor dakika 11'de Ahmet Efe Güvenli'nin attığı golle 1-0 öne geçmişti. Bu gole cevap 35. dakikada İsmail Yardımcı'dan geldi sayın seyirciler. İlk yarının sonlarından doğru bir gol daha buldu Gençlerbirliği takım. Bu kez golü atan isim Arda Akgül oldu. Ve ilk yarı bu skorla tamamlanmıştı. Karşılaşmanın ikinci yarısında başka gol olmayınca karşılaşmada 2-1'lik skorla Sakaryaspor'un mağlubiyetiyle tamamlandı. Biz de bu karşılaşma özelinde bizleri dinleyen herkese teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda sezonun da son maçıydı. Sürçülisan ettiysek affola, herkese mutlu günler diliyorum.